Mortal Kombat oynuyoruz tekrardan. Ana neyse bir şey olmaz. Ya çık. Oha, Scorpion. Güzel geldi bak bu sefer. Scorpion. Başlıyoruz. Kano. Gel bakayım buraya. Yalnız takımda biraz değişiklik yaptım. O Kano'yu öldürüyoruz. Kano'yu öldürüyoruz. O ciddi ciddi ölüyor. Adam kafa attı bana. Korku. Sub-Zero. Evet, devam ediyoruz. Anam ya, kullanamadım. Öf. Hadi, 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 hadi. Ah, iyi oldu. Gel bakalım Scorpion. Benim de kamomda şurada şu bak, şu yanan kırmızı yanan şey de Scorpion. Ama eski Scorpion. Adam bizi mahvetti. Aman beni mi öldürecekmişsin? Yalnız öldürüyor. Tabii Johnny Cage'imiz daha var ama ona ben şeyi kullanmışım ya. Tamam. Buraya gel. Öldük, öldük, öldük. Aa, ölmedik. Nasıl ölmedik? Nasıl ölmedik ya? Öf. Hadi. Hadi. Sub-Zero ölüyor. Sub-Zero ölüyor. Hadi. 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 Hadi gitme. Gitme, öl. Bunu yapacağını biliyordum. Bana ne yaptı ya? Öf öf. <laughs> Çok komik, çok komik. Çok komik ya. Tamam o zaman. Hadi iyi bir şey ver. Smoke. Bak bu sefer iyi. Smoke. Smoke. Gel bakayım buraya. Sen kimsin? Kurtçu murtlu bak. Kurt murt yapıyor. Ya sen beni mi yeneceksin? Sen kimsin ya? Dur şunu öldürek biz. Aman bizi yenecekmişçesine. Ay beni mi yeneceksin sen? Ay beni mi yeniyorsun sen? Ay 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 gülerim işte burada. Gel buraya. Evet. Öldürdü. Smoke gel bakayım buraya. Hadi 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 tamam.
Ya beni öldüremez bu ya. Tamam, bunu öldürdük. Tabii gitmiyorsa. Tamam, öldü öldü. Tamam, bunu sen istedin. Smoke'a kullandım. Tamam. Bu ne lan bu? Bu Scorpion mu? Ne yapıyor lan bu? Scorpion gibi davranıyor.
Outstanding.
Ama Smoke, sen beni mi öldüreceksin ya? Sen kimsin ya? Ay şimdi bak ne yapacağım. Olur inşallah. Oy. Ay adamın kaburga maburga kalmadı. Al Smoke, böyle olur işte. Adamla kemik kalmadı. Oy. Aslanım. Scorpion. Scorpion. Oha, oy nasıl geldi lan? Bunu kesin oynarım. Çok iyi geldi. Bayağı iyi geldi. Bayağı bayağı iyi geldi. Scorpion var. Sub-Zero var. Smoke var. Mortal Kombat 1'deki bütün üçlü var hikayesindeki. Uf, en sevdiklerim. En sevdiğim karakter Scorpion'dur. Bunu almak için her şeyi yaparım ben. Ama yenmemiz biraz zor. Johnny Cage. Tam öldük. Hadi. Tamam. Öyle olsun. Smoke.
The hunt is on.
Smoke mahvetti bizi. Yenemeyeceğiz gibi gözüküyor ya. Hadi. Yenilsek de bize. Ha tamam, Smoke öldü, Smoke öldü. Smoke öldü. Bitti. Smoke'u yendik. Hadi kim geliyor? Ölme, ölme, ölme. Ölme lütfen, ölme. Ölme. Oğlum ben böyle yenemem. Hadi. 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 Oy. Uf. Mahvettim adamı. Oo. Oo. Ya nasıl? Ya şaka mı yapıyorsun ya? Tamam, yendik, bu kadar. Bak bak bak, tekrar canlanıyor. Hah, al. Böyle yeneriz işte. İşte bu. Son maç. Sonra videoyu kapatalım. Aa, söylemeyi unuttum. Ana, söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı ve yorumlara yani işte bunları yapmayı unutmayın. Liu Kang, Hanzo Hasashi, Oni. Şimdi yok, bunlar olmaz. Hadi güzel bir şey var. Baraka ya, boş ver hadi gerek ya. Yenilirsek de yenilelim. Az önceki maçı nasıl yendik biz ya? Gıdım canlıydı Fuji. Liu Kang. Mortal Kombat 11'deki Liu Kang. Kanka Ermek'in tokatı Osmanlı tokatı gibi. Oğlum 2 saattir senden çıkıyor ha. Zaten Mortal Kombat X'in tanıtımı burada yapılmıştı. Scorpion'da Sub-Zero burada kapışıyordu. Ateşli ateşli. Sen Scorpion musun oğlum, sen kimsin? Tekme tekme tekme. Tamam, öldü. Hadi be. Adam bu da ateş çıkarıyor. Herkes ateş çıkarıyor. Siz nesiniz ya? Ateşçi misiniz? Tamam, Baraka'yı inşallah öldürürüz. Tamam.
Ana başta öf ya. Hadi hadi. Tamam, artık sen çok olmaya başladın. Kılıçlı mı iş bak bu? Ama yeter ha sen de. Hadi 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 hadi. Heh, oldu. Gel bakayım sen buraya. Hadi öl öl. Yes. Hadi. Hayır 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 hayır. Hadi hadi ya. Oy. Uf. Tekrar canlanacak değil mi? Oo, yendik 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 yendik. Yendik. Videoyu burada sonlandırırım. Kanalıma abone olmayı, tekrardan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.